Oyunu şimdi. Arkadaşlar yaş sınırından dolayı bir saniye ben bir yazıp buraya söyleyeceğim. Yaş sınırından dolayı arkadaşlar izin vermiyorlar.
Söyledim ben.
Neyse. Masal teşekkürler. Ya arkadaşlar YouTube'u da anlamıyorum yani. Gelip burada bize laf söyleyenler hiçbir sorun olmuyor. Ama biri yaş sınırına uymadı diye problem oluyor. Yani yaş sınırı olarak da sonuçta 13-15 yaş aralığındayım yani. Sanki çok küçüğüm. Allah Allah.
18 yaşına geldiğinde veya hesabı ebeveyn tarafından onaylı hale geldiğinde canlı yayın özelliği açılır.
Hayır. Arkadaşlar.
Canlı yayın seçelim. İşte. Gece bugün
Ya anlamıyorum yani.
şey yapıyordunuz ya. Hani isimleri düzenliyordunuz ya, orada hesabını değiştiriyorsunuz.
Arkadaşlar biraz hastayım da öksürüp duruyorum. Arkadaşlar neyse o zaman bu şekilde yaş sınırından dolayı böyle oldu. Şimdi hoşçakalın.